Sakarya Hendek oto, otomobil için ikinci güzergah videomuzu çekiyoruz. Şimdi kimlik, sınav giriş belgesi, fotoğraf, lastik kontrolü, kaput içi ve bagaj kontrolünden sonra aracın içine biniyoruz. İlk videoda olduğu için bunları ikinciyi anlatmıyorum. Emniyet kemerimi takıyorum. Gösterge ışıklarım gelene kadar kontağı çevirip aracın içini saydıktan sonra çalıştırıyorum. Sol sinyalimi verdim. El frenimi indirip birinci vitesi aldım. İlk videodaki kadar, ilk videodaki kadar detaylı anlatmayacağım. Burada sadece yolu öğreneceğiz. Sol sinyalle çıkışımı yaptım. Sağ sinyalimi veriyorum. Yol müsaitse şöyle keskin bir dönüş atıyorum. Sağ şeride oturuyorum. Şimdi burada düz çizgi olduğu için sola oynamamız yasak. Dolayısıyla düz çizginin bitmesini bekleyerek yola çıkışımızı yapıyoruz. Evet. Şimdi burada sollama yasağı var. Şerit değiştirme yasağı da var. Şimdi ilerliyorum. Şimdi ileride ışıklar var. Bu ışıkların farklı bir olayı var. Biz ışıklardan sağa döneceğimiz için bir kere sağ sinyalimizi verip sağ şeride yerleşeceğiz. O ayrı konu fakat ya ışıkların yeşil yanmasını bekleyeceğiz ya da kontrollü geçiş dediğimiz şu anda gözüken, orayı çekiyorum. Gözüken sağa yanıp sönen ok işareti varsa kontrollü bir şekilde sağa dönüşümüzü yapabiliriz. Tekrardan söylüyorum. Ya yeşil yanmasını bekleyeceğiz. Yeşil yanmadan önce sağa yanıp sönüyorsa, kontrollü geçiş veriyorsa yeşilin yanmasını beklemeyeceğiz. Şimdi ilçe devlet hastanesi yoluna sağ sinyalle girişimi yapıyorum. Burayı döndükten sonra şurada birazcık sakıncalı bir yaya geçidimiz var. Yaya geçidi silik, silik duruyor. Bir yandan sağda genellikle araba olduğu için yayaları göremiyoruz. O yüzden oraya yavaşça gidiyoruz. Şimdi hiç bozmadan dümdüz hastaneye kadar devam edeceğim. Bakın burası da tek şeritli bir yol. Devam ediyorum. Gidiş dönüş tek şerit burada. Döner kavşağa yaklaşırken hız kesiyorum. Kavşağa benden önce giriş yapmış bir araç varsa ki şu anda gözüktüğü gibi yol veriyorum. O aracı, evet. Şimdi sol sinyalimi verdim. Sol şeritteyim. Yolun sağı müsait olduğu sürece sağdan gideceğim. Şimdi baktım buradan sonra yolun sağı müsait gibi duruyor ama ileride bir daha araç var. O yüzden bir daha sağa girmeme gerek yok. Trafiğin akışını riske edecek kadar yavaş gitmiyorum. Evet, artık sağ şeridime geçebilirim. Sağ şeridime geldim.
Evet. Bakın öndeki araç soldan sağa doğru gidiyor. Yaptığı yanlıştır. Biz şöyle şeridimizi olabildiğince bozmadan evet, karşıya kendimizi attık. Artık yolun sağından devam ediyoruz. Hız sınırımız tekrardan dediğim gibi hız sınırımız elli, okul bölgelerinde otuz, zaten tabelalar var. Onun dışında yaya geçitlerine dikkat ediyoruz. <clears throat> Bir yandan şunlardan bahsedelim. Sınavda bir istop edersek problem değil ama ikinci istopta sınav başarısız olur. Sinyalimizi açmayı unutursak sınav başarısız olur. Açtığımız sinyali uzun süre açık unutursak sınav başarısız olur. Yerdeki çizgiler düz ve devamlıyken sağa sola geçmek, araç sollamak, bunları yaparsak, yani düz çizgi ihlali yaparsak tekrardan dediğim gibi sınav başarısız olur. Şimdi uygulamaları tekrardan yapacağım. Parkları bu sefer dışarıdan çekeceğiz. Şimdi buradan giderken hızımı otuza sabit tutuyorum. Sağ sinyalimi veriyorum. Yerdeki çizgiden sonra sağa girişimi yapıyorum. Fakat debriyaja basılı bir şekilde ilerlemeyeceğim. Bu bir hatadır. Komisyon hocası dur deyince ani frenimi yapıyorum. Durduktan sonra freni bırakıp aracı ileri kaydırmak da hatadır. Bunları yapmıyoruz. Sol sinyalimi verip birinci vitesi alıyorum. Arkamda müsaitse yola çıkışımı yapıyorum. Evet. Bakın yine sağ şeridi ihlal eden bir araç var. Sol sinyalimi verdim. Sol şeridime geçiyorum. Sağ sinyalimi veriyorum. Ve yokuş kalkış alanına geliyorum. Burada aracı elli santimden geriye kaydırırsak sınav başarısız olur. Ve iki kere istop edersek sınav başarısız olur. Duruşumu yaptım. Sol sinyalimi verdim. Aracımı kaydırmadan kalkışımı yapıyorum. Evet. Sağ taraf çakıllı olduğu için sola geçiyorum. Sağ sinyalimi verdim. Tekrardan sağ şeridimdeyim. Burada hız sınırımız otuz. Burada otuzla gideceğiz. Sinyali de fuzuli yere açık bırakmıyoruz. Şimdi ilerliyorum. Evet. Herhangi bir tarafa sinyal vermiyorum. Sinyal yanıltıcı olur. Dosdoğru karşıya geçişimi yapıyorum. Sol sinyalimi veriyorum.
İleride duracağımın habercisi olarak sağ sinyalimi verip sağa doğru yaklaşıyorum. Parkımı yaparken size aracın arka tarafından nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Az önceki videoda bahsettiğim gibi araç içinde nasıl gözüküyorsa dışarıda nasıl gösterdiğini şimdi size gösteriyoruz. Sol sinyalimi verdim. Çıkışımı yapıyorum. Evet, yol tek şeritten giderken sağa ekleme geliyor. Dolayısıyla sağ sinyalimi veriyorum. Sağ şeridime geçiyorum.
Tekrardan ilerideki üçgen tabelaya gelmeden önce sol sinyalimi veriyorum. Sol şeridime geçiyorum. Sol anı beklemiyoruz çünkü sol şeritten hızlı araçlar geliyor olabilir, düğün konvoyu geliyor olabilir. Herhangi bir aksilik yaşamamak için erkenden geçiyorum. Şimdi ikinci güzergahta, yani şu an çektiğimiz ikinci sınav güzergahında gelişiyle dönüşümüz birazcık farklı. Aynı diğerinde olduğu gibi. Burada sol sinyalimizi verip döndükten sonra sol şeritten devam ediyoruz. Karşıya geçeceğiz ve geçiş yaparken sağımıza solumuza bakacağız. Yol müsaitse geçişimi yaptım. Sağ, sağ şerit müsait olduğu sürece sağ şeritten devam ediyorum. Tekrardan söylüyorum, video daha kısa olsun diye birazcık süratli gidiyorum. Sol sinyali verdim. Sağ sinyalimi verdim. Evet. Şimdi burada sağ dönüşümüzü yapacağız fakat bir dur tabelamız var. Sağ sinyalimi veriyorum. Buradaki çıkış birazcık risklidir. Sol taraftan gelenleri fabrikanın duvarı ve ağaçları yüzünden göremiyoruz. Sol sinyalimi, sağ sinyalimi verdim. Birinci vitesi aldım. Sol tarafın boş olduğundan eminsem şöyle keskin bir dönüşüm yapıp sağ şeridime oturuyorum. Şöyle sağ şeridime, evet, oturuyorum. Şeridimi bozmadan devam ediyorum. Burada dikkatli oluyoruz. Zaten tabelalar bizi uyarıyor, itfaiye ve ambulans çıkabilir diye. Şimdi sağ sinyalimi verdim. Kavşağın içinde herhangi bir araç olmadığından, soldan herhangi bir araç gelmediğinden emin olduktan sonra dönüşümü yapıyorum. Y geçidinde yayalar varsa bekliyorum. Öndeki araçla takip mesafemi koruyorum. Sinyallerime, viteslerime dikkat ediyorum. Vites geçişi yaparken vitese dosdoğrudan bakmıyorum. Gözümüzü yoldan ayırmıyoruz. Araç hakimiyetini kaybetmemek adına. Evet, sol sinyalimi verdim.
Döner kavşaktan sola dönüşümü yapıyorum. Evet, dönüşümü yapıyorum. Bundan sonra sağ şeritteyim. Nereye kadar? İleride bir döner kavşağımız var. Oradan sola döneceğiz. Döner kavşağa gelmeden önce yerdeki çizgiler düzleşiyor. Bu çizgi düzleşmeden önce sol sinyalimi verip sol şeride geçiyorum. Ve dönüşümü yapıyorum. Yol vermememin sebebi yaya geçidi olmaması. Evet, buradan dönüşümü yapıyorum. Yukarıdan gelen araç yol vermeyebilir, hızlı geliyor olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, devam ediyorum. Şimdi sağ sinyalimi veriyorum. Güzergahı tamamlamak üzereyiz. Burası önemli. Sağda bir dur tabelamız var. Evet. Birinci vitesi aldım. Durdum. Yolun sol tarafını görünce durdum. Araçların gelmediğinden emin olduktan sonra keskin bir dönüşümü yapıp sağ şeride geçiyorum. Burada dönerken bu şekilde sol şeride falan taşmayacağız. Sağ şeritten dönüşümüzü yapıyoruz. Tekrardan sağ sinyalimi verdim. Şimdi dönüşümü yapıyorum. Döndükten sonra sinyalim kapanırsa tekrardan veriyorum. Eğer şu, şu sağdaki cepte kurs araçları yoksa buraya gireceğim. Kurs araçları varsa komisyonun talimatına uyup burada duracağım. Sağ sinyalimle burada duracağım ve sınav başarıyla tamamlanmış olacak.